Bence aşka bulaşma, mağlup oldum bu yaşta.
Hayaller ortasında bence aşka bulaşma.
Zaten zorran neydi lan onun devamı? Neyse abi yine boş yapacağız biz anlaşılan. Hemen girişimizi yapalım. Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi güzel bir şekilde One Man Squad bir şekilde savaş sanatlarına atlayışımızı gerçekleştiriyoruz ve dünkü videoda yaptığımız taktiği yine uygulayacağız abi. Ne yapacağız? Çatıya alacağız, market açacağız, AK'yi alacağız. Ondan sonra çat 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 pat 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 hepsini alacağız abi. Sıkıntı yok. Ama önce atlayıp önce markete açmanın önemi var. Gerçekten o olayı yapmamız lazım. Yapamazsak öleceğiz çünkü. Atladı mı? Ya öf.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Vallahi öf. Aç. Bak bak çatı var, çatı var. Bak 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 çakalı gördün mü nasıl bakıyor? Buradan nasıl oynayabiliriz ki biz? Aha vallahi A buldum. Yemin ediyorum A buldum.
Başlama bizi baba.
Yok. Daha yaratıcı bir ceza vereceğim. Şimdi boku yediniz oğlum. Geçin buraya. Geçin lan! Geçin!
Ananı. Adama bak lan. Alışveriş yapmış, aşağı inmiş adam. Ananı ya. Hayır hayır hayır. Ya işsizsiniz kanka ya.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza.
Uzaktaki bana sıkıyor. Şunların supportu var galiba. Çok rahat gösteremiyorum.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı.
Oğlum beni bırakın.
Bırakın lan beni ibneler diye.
Ben yokum bir tek oyunda. Lazım bana cover oluyor çünkü. Ya böyle oyunun boku çıkıyor abi ya. Buraya atlayıp market açmak zevk vermiyor ki bak. Herkes şu an çatıya alıyor, görüyor musunuz? Yani buranın fight zaten çok zevkli geçmiyordu. Bu balkon pusucular olduğu için şimdi daha da zevksiz geçiyor. Herhalde bu diyardan. Onu açtı diye düşünüyorum. Ne açtı lan o? Bak abi çakalları görüyorsunuz değil mi?
Ormana siyah var.
Şu çatı dolu mu? Boş. Vallahi geçtim, buraya geçtim ben. Ya. Şuradan bir şeyler görebilir miyim abi? Adamı gördün mü? Bak bak nasıl pusuyor. Yazık size ya. Şuraya geçsem. Yandan yemeyiz inşallah. Şunu şuraya atsam. Gerizekalı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Dur yumruklayacağım onu şimdi. Şu kilimi neyse çalmazlar herhalde ya. Nerede lan o? Öldün mü lan? Ölmeseydin ya. Niye öldün? Oğlum nereye gitti adamın lootu? Bu mu? Allah aşkına şu adamın lootu nereye gitti? Adam nerede?
Nerede lan silah? Ağzını burnunu silah!
Bu. Ben kimi vurdum demin? Tövbe estağfurullah. Buraya gelmiş olamaz bunun lootu değil mi? Yok. Kanka adamın lootu yok. Bak burada 3 loot var. Bu vurduğum adamın lootu vardı. Şu olması lazım. Bu adam bu tarafta vuruyor ya. Bulut. Çağataş. Çağataş mı? Çağatay.
I got supplies.
Fatih Lord. Oğlum. Üçünden biri. Neyse beynimi sevdiler. Vallahi beynimi sevdiler ya. Bu mod adam beynini sever abi. Aha. Geldi lootu Çakır'ın. Bak bir de bana şey yolluyor. Kafayı yiyeceğim. Dur bir dakika. Burada bir yerde o zaman o. Arkadaşlar bizim Çakır sırra kadem bastı galiba. Bakıyorum yok. Bu da değil. Bir dakika ben beynimi kullanmak istiyorum. Bak. Buraya atladım, bu adamı vurdum. Çakır değil mi ismi? Aynen. Şu, şu ve şu loot Çakır'ın değil değil mi abi? Bakıyoruz baştan. Kafayı yedim bak. Burada yok. Burada yok. Burada yok.
Yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Şimdi bu adam baygın olduğu için arkadaşlar. Bir dakika şuraya köşeye gitmiş olamaz değil mi? Dur. Bu adam baygın olduğu için şuradan gidebilir. Yani buradan bir yere gidebilir. Buraya böyle bakıyoruz abi. Şuradan bir yerlere gitmiş olabilir belki. Vallahi kafayı yiyeceğim. Nereye gitti adamın lootu lan?
Anam çıldıracağım ha.
Adam sırra kadem bastı abi. Bu mu lan? Bu mu lan? Bu değil de oğlum, biz Çakır vurduk ya. Arkadaşlar Çakır haritadan kayboldu. Haritadan sildi kendini. Hile açtı. O yüzden gidiyoruz biz yani. Çakır makır yok ortada. Hemen şuradan lootları alıp gideceğim ben abi hızlı bir şekilde.
Evet halledeceğiz. Ananı avradını. Bagi çetesine denk geldik. Abi mevzu çıkacak. Vallahi mevzu çıkacak. Oo gelin. Ananı buraya niye çarptım lan? Hayatımdaki şansa... Abi oraya nasıl çarpar?
Anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Ya yerin bug'ına... Vallahi yerin bug'ına sokayım abi ya.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya. Ama sokarım ya.
Gerçekten böyle bir saçmalık olamaz ya. Harbiden böyle bir saçmalık oldu yani. Bu da benim başıma denk geldi bak. Adamlar aracı aldı gidecek muhtemelen. Ben şuraya geri atlar vururum sizi. Şu tepeyi alırım lan. Kimse de bana karışamaz.
İstediğimi içerim, istediğimi derim.
Oğlum oyun dur lan, kendine gel. Vallahi bu tepede bir leş var. Biri var mı lan burada? Arkalanabiliriz. Arkalanabiliriz. Mevzu çıkar. Geliyor. Ya oğlum dur ya Emir. Emir ya dur be. İkinci maçımızdayız. Şimdi diyeceksiniz siz abi bu çocuk üst müst niye değişmiş? Bundan bir iki gün sonra çekiyoruz diğer kaydı. Karışık kuruşuk bir şeyler çektik arkadaşlar yine. Ben niye buraya atladım lan? Ben niye buraya atladım? Ben niye buraya atladım? Yani arkadaşımız çok iyi oyuncu. Ya e-sporcu falan muhtemelen yani. Turnuvalara falan hazırlanıyordur diye düşünüyorum. Bu arada MS'imiz var. Saygılar sevgiler. Ya deminki arkadaş e-sporcuydu arkadaşlar. Bak bir de gerizekalı randevu mu kabul ediyor? Aynen. E-sporcular oynamak karşı da zor biliyorsunuz abi hani. Çok iyi pusanlar çünkü. Halledeceğiz, sıkıntı yok. Abi ben çatıya aldım. Oo. Şurada bir bot vurdu. Orta tarafta var, aşağımda var. Mevzular çıkacak arkadaşlar. Şu botu da ben bir çalayım da. Keyfim yerine gelsin ya kardeşim. Kanka şuradan bana gösterirseniz mevzu çıkacak. Böyle de bir olayımız var şu anda. Sevgili mümin kardeşlerimiz gördüğünüz gibi pusuyor. Şimdi diyeceksiniz abi sen de burada bekliyorsun. Onlar beklediği için ben bekliyorum arkadaşlar. Böyle de bir olay var yani. Selam. Ne kadar rahat hareket ediyorsunuz öyle beyefendi ya.
Oğlum bir an vuramadım adamı. Burada bir daha var mı? Yoktur. Şunun kili çekeceğim hemen. Bundan loot almam lazım. Para var mıdır lan bunda? Bunda para varsa iki tane de parası var. Bir işe yarar mı? Yarar usta. Yaramaz. Niye yaramaz? Çünkü iki parayla alınmıyor bazı şeyler yani bu markette. Halledeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı güzel bir şekilde temizleyeceğiz şimdi. Burada hala adam olabilir. O yüzden çok fazla rahat takılmak istemiyorum. Mevzu çıkabilir yani anlayacağınız. Ortadan mı oynuyorsun lan? Geliyorum. Bebişko neredesin? Hop alırlar. Can oğlum bunun DBS'i mi varmış lan? Vallahi DBS'i varmış. Adam sandık fıs çıktı. Fıttırı fıstık adamlar.